Merhabalar, bugün Olimpos'tayım. Sizlere Uranüs Retrosu'ndan bahsetmek istiyorum. Bu süreç aslında 20 Ağustos'ta başladı. Hayatlarımızda etkilerini görmeye başladık. 18 Ocak 2022'ye kadar devam edecek olan bir süreç yaşıyoruz. Peki Uranüs Retrosu nedir? Hayatlarımızı nasıl etkileyecek genel olarak? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle Uranüs modern astrolojide Kova burcunun yöneticisi. Peki Kova burcunun yöneticisi geri hareketine başlarsa nasıl bir etki yaratacak? Öncelikle Kova burcu biliyorsunuz ki teknoloji, internet, yenilik, farklılık, özgürlük gibi konuları gündeme getirir. Bilgelikle ilgili konuları gündeme getirir. Retro hareketinde olduğu takdirde geri gidiş başlayacak. Mitolojide ise gökyüzü olaylarını gündeme getirir. Bu süreçte çok fazla yağmurlar olabilir, seller olabilir. Bununla ilgili büyük sıkıntılar, problemler yaşayabiliriz. Özgürlüğü temsil eden Kova burcu ve Uranüs geri hareketindeyken özgürlüğünüzü kısıtlanmış hissedebilirsiniz. Kendi içinize bastırılmış hissedebilirsiniz. Bu 2022'ye kadar devam edecek olan bir süreç. Aynı zamanda bilimle ilgili gelişmeler yarıda kesilebilir, devam etmeyebilir ya da bir süre aksaklıklar yaşanabilir. Özellikle aşı alanında da kendimizi son hızda gidiyormuş gibi hissederken bir anda geri plana düşebiliriz. Bunlara hazırlıklı olmanız gerekiyor. Tedirginlik düzeyiniz çok fazla olabilir. Kendinizi tedirgin hissedebilirsiniz Uranüs Retrosu'nda. Aynı zamanda çok önemli bir konuya değinmek istiyorum. İnternet kesintileri çok fazla yaşanabilir bu süreçte. Elektronik cihazlarınız bozulabilir. Telefon, televizyon, bilgisayar gibi aletlerde ciddi problemler yaşayabilirsiniz. Mutlaka bazılarınız yaşamaya başladı zaten. Instagram, YouTube, Facebook gibi mecralarda tıkanıklar, kısıtlamalar yaşanabilir. Bunları hayatlarımızda fazlasıyla hissedebiliriz. Hayatlarımıza yeni düzenlemeler gelebilir Uranüs Retrosu'nda. Biliyorsunuz ki farklılık, düzenlemeler, özgürlükle alakalı şeyleri gündeme getirdiği için. Fakat şöyle bir ayrıntı var. Bu düzenlemeler bizleri rahatsız edebilir. Tekrardan kısıtlanabiliriz. Geçen kış yaşadığımız şeyleri tekrar yaşama ihtimalimiz çok yüksek. Özellikle Covid-19'la ilgili 2022'den sonra rahatlayabileceğimizi söyleyebilirim. Özellikle Ocak ayında tekrardan ciddi kısıtlamalar gelebilir hayatlarımıza. Bunlara hazırlıklı olmak gerekiyor. Uranüs retrosu özgürlüğün kısıtlanmasıyla da alakalı. Demek ki 18 Ocak 2022'ye kadar bir süre daha hayatlarımıza böyle devam edebiliriz. Hava durumunda ani değişiklikler demiştim zaten diğer videolarımda. Ciddi şekilde toprak hareketliliği yaşanabilir. Özellikle Akdeniz ve Ege bölgesinde. Seller yaşanabilir, çok fazla yağmurlar yağabilir.
Bu süreçte yapmanız gereken şeyler ise güvenmediğiniz, çok fazla inanmadığınız hiçbir şeyin peşinden gitmemeniz olacaktır. Eğer bir işe atılacaksanız, bir yolculuğa çıkacaksanız gerçekten %100 emin olduktan sonra adım atmanız gerekecek. Yoksa ciddi aksaklıklarla ve problemlerle karşılaşabilirsiniz. Umarım Uranüs Retrosu en az şekilde bizleri etkiler. 2022'ye kadar dikkatli olmamızda fayda var. Diğer videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.